Merhaba arkadaşlar. Dolaşım sistemi ile devam edeceğiz. Sindirim sisteminde besinleri monomerlerine ayırmıştık. Bunların hücrelere ulaşması lazım. Bunu yapacak olan da dolaşım sistemi diyoruz. Bundan sonraki konumuz olan solunum sisteminde de akciğerlerin oksijen getirdiğini göreceğiz. Oksijenin de vücutta dolaşması lazım. Yine bunu yapacak olan dolaşım sistemidir. Dolaşım sistemi hücrelere ihtiyaç duyduğu besin ve oksijen gibi maddeleri götürürken hücrelerde oluşan atık maddeleri de uzaklaştıracak. İnsanda kan dolaşımı ve lenf dolaşımı olmak üzere iki çeşit dolaşım görülür. Biz bunları ayrı ayrı inceleyeceğiz. Dolaşım sisteminde de sonunda da bağışıklık sistemini de göreceğiz arkadaşlar. Ve ilkiyle başlıyoruz. Kan dolaşımı diyoruz. Kan dolaşımı kalp, damarlar ve kan olmak üzere 3 kısımdan oluşacak. Ve biz birincisi A, kalple başlıyoruz. Kalp, göğüs boşluğunda iki akciğer arasında hafif sola eğik yaklaşık olarak bir yumruk büyüklüğünde kaslı bir organdır diyor. Biz kalp kasını hatırlarsanız görmüştük zaten. Kanı damarlar aracılığıyla tüm vücuda pompalar. Burada da söyleyeceğim, ileride de söyleyeceğim. Kalp kanı temizlemez. Sadece pompalar diye söylüyorduk. Ve kalbin yapısıyla devam edeceğiz arkadaşlar. İnsan kalbi 4 odacıktan oluşur. Üstte 2 kulakçık atrium, altta 2 karıncık ventrikül şeklinde. Ve kalbin sol kısmını oksijence zengin, sağ kısmının oksijence fakir kanla dolduğunu göreceğiz. Şimdi ilk önce ben kalp şeklinden gideceğim. Daha sonra buraları dolduralım. Şimdi basit olarak kalbimizi ilk önce şöyle basit odacıklar şeklinde göstereceğim. Ve kalbimizin sağı solu şu şekilde olacak arkadaşlar. Ben şimdi kağıda bakıyorum. Bu elim sağ elim, bu da sol. Yani şu taraf sağ dedik değil mi? Zımbanın olduğu. Ama biz kalbi böyle kağıda dönük değil de yüzümü size dönük olarak inceleyeceğiz. Yani bunu alacağız. Kalbi şu şekilde önden inceleyeceğiz. O zaman bu taraf sağ taraf oluyor diyoruz. Tamam mı? Sonra o zaman ne diyeceğim? Bu taraf sağ, bu taraf sol taraf olacak arkadaşlar. Sonra Ne diyor? Oksijence zengin ve oksijence fakir diye söylüyoruz. Bazen temiz kan oksijence zengin diyor ama dememeliyiz arkadaşlar. Çünkü işler üre ve amonyakta karışacak. O yüzden her seferinde oksijence zengin ve fakir demeliyiz. Şimdi kalbin sol kısmı oksijence fakirmiş. Ama bu kısmı, pardon, <laughs> kalbin sol kısmı oksijence zengin, bu kısmı oksijence fakir diye söylüyorduk. Sonra arkadaşlar kalpten çıkan damarlar var ve kalbe giren damarlar. Şimdi kalpten çıkan kalp kanı atıyor. O şekilde düşünün. Her zaman buradakiler atar damarlardır. Buradan çıkanlar. Ama kalbe giren damarlar şunlar arkadaşlar. Bunlar kalbe topluyor. O yüzden bunların adı toplar damar diye söylüyoruz. Bunların tabii ki bir adı var. Bu arada şunlara sol kulakçık diyeceğim şu tarafa. Buraya sol karıncık. Şurada kirli kan var aslında. Şöyle bu tarafı böyle gösterelim. Daha iyi olmuş olur. Bu tarafta oksijence fakir kan var. Atar damarlar çıkıyor. Bu taraftan çıkan atar damara aort atar damarı diyoruz. Bu taraftan yani sağ taraftan çıkan atar damara akciğer atar damarı diyoruz. Bakın neden atar toplar diyormuşuz? Çünkü kalbi giriş ve çıkışlarına göre biz damarları adlandırıyormuşuz. Kalpten çıktığı için atar damar diyeceğiz. Şu tarafa doğru şu şekil. Kalbe girdiği için üstte toplar damar diyoruz. Buraya akciğer toplar damarı. Buraya ise alt ve üst ve üst ana toplar damar diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu dolaşımda ben size nerelerden, mesela buna neden akciğer dedim bunlara söyleyeceğim. Çünkü akciğerle bir bağlantısı var tabii ki. Şu an sadece kalbi işliyoruz. Şuradaki mevzuları anladıysak aslında bir de kalbin daha zor bir şekli var. Oradaki damarlara bakacağız. Aynı bu damarları oraya yerleştireceğim. Evet, ne dedik? Bu taraf sağ, bu taraf soldu. Burada oksijence fakir, burada ise oksijence zengin kan var diyorduk. Şimdi kapakçıklar var kalpte arkadaşlar. Kapakçıklara bir bakalım. Kapakçıklar ilk önce şuralar kulakçık, buralarda karıncık. Kulakçıklarla karıncıklar arasında kapakçıklar var. Bu kapakçıklar kanın geri dönmesini engelliyor. Çünkü kan her zaman üstten aşağı doğru akar. Üstten aşağı doğru. Yani burada şu şekilde gidecek. Kulakçıktan karıncaya doğru. Burada da şu şekilde gidecek. Şimdi Bu kapakçıklar sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında 3 tane üçlü kapakçık var. 3 tane değil, üçlü kapakçık var. Buna diyoruz ki triküspit kapakçık. Üçlü kapakçıklar. Aslında bunları göstermek amacıyla söyledim. Bu kapakçıkların şekli şöyle düşünebilirsiniz. Şöyle bir kapakçık var. Ama şu şekilde akılda kalması daha kolay olur diye gösteriyorum. Sol tarafta ise arkadaşlar şöyle ikili kapakçıklar. Buna diyoruz ki biküspit kapakçıklar. Diğer adıyla bu arada mitral kapakçıklar diye söylüyoruz. Bunlar kanın geri dönmesini engelliyor. Yani arkadaşlar kan kulakçıklardan karıncığa geçince demek ki daha ilerisi olan neye gitmeli? Damarlara gitmeli. Kulakçığa geri dönmemeli diye söylüyoruz. Bunu sağlayan da kapakçıklar. Sonra arkadaşlar bir kapakçık çeşidimiz daha var. Bu kapakçık da karıncığa gelen kan geri dönmedi. Evet. Sonra nereye gidecek? Hatta şuradan göstereyim. Her zaman yol şu şekilde olacak. Yani üstten aşağı doğru. Kulakçıklardan geldi, karıncığa geçti. Karıncıklardan geri dönmemesi için burada üçlü kapakçık vardı. Burada ise ikili kapakçık vardı. Tamam, geri dönmedi. Daha sonra bu kan şuradaki damarlara geçti. Şuradaki. Ve bu damarlara geçince arkadaşlar karıncığa geri dönmemesi lazım. Bunu sağlayan da şuradaki kapakçıklardır. Bir burada kapakçık var, bir de şurada kapakçık var. Yani ne diyebiliriz? Karıncıklarla atar damar arasındaki bulunan kapakçıklar var. Bunlara da diyoruz ki şurada gösteriyorum. Yarım ay kapakçıkları. Tekrar ediyorum. Şurada triküspit kapakçıklar vardı. Burada biküspit kapakçıklar. Şuralarda ise yarım ay kapakçıkları var diye söylüyorum. Burada gösterecek olursak yarım ay kapakçıkları nerede? O da mesela burada karıncıktan sonra şöyle bir damar çıkıyor arkadaşlar. Şurada bir yerlerde. Burada ise şurada. Yani bunlar yarım ay kapakçıkları, karışmasın diye göstermiyorum. Sonra arkadaşlar damarlara bakalım. Bu damarlar bizim o basit şeklimize daha kolaydı. Akciğer atar, akciğer toplar damarı, aort. Ama şimdi buraya bir bakalım. Şimdi biz biliyoruz ki şuradan çıkan damar akciğer atar damarıydı. Şöyle takip ediyorum. Buradan çıkacak, şuradaki boşluktan geçecek, şöyle gelecek ve iki kola ayrılacak arkadaşlar. Biz buna diyoruz ki akciğer atar damarı. Zaten size de yazıyor.
Yani iki kola ayrılıyor. Bu tarafı da öyle, bu tarafı da öyle. Sonra arkadaşlar bu taraftan, bu sağ karıncıktan çıkan da sağ kulakçıktan çıkan bir şuradan çıkacak, pardon çıkan diyorum, giren şuradan girecek, bir de buradan girecek arkadaşlar. Buna alt anatoplar, buna da üst anatoplar diyoruz. Alt anatoplar, buna da üst anatoplar. Bu ne yapıyormuş? Kanı getiriyor. Hem aşağıdan hem de yukarıdan gelecek. Sağ kulakçığa geçtikten sonra sağ karıncığa geçecek. Oradan da akciğer atar damarıyla çıkacak diye söylüyoruz. Sonra arkadaşlar kan sol kulakçığa nasıl gelecek? Sol kulakçığa, yani buraya. Ona da arkadaşlar akciğer toplar damarı ile gelecek. Ama bu toplar damar 4 tane. Yani şuradan da, buradan da, buradan da, buradan da gelecek. Kanı sol kulakçığa getirecek diye söylüyoruz. Akciğer toplar damarı. Sonra arkadaşlar buraya geldi. Sol kulakçığa geldi. Buradan aşağı inecek. Aşağı indikten sonra sol karıncığa geçecek. Sol karıncıktan sonra da çıkacak. Şuna da diyoruz ki aorta. Buna da aort atar damarı diye söylüyoruz. Yerleri biraz değişik burada ama basitini tekrar gösteriyorum. Bu sol karıncıktan çıkan aort, sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarı, sol kulakçıktan giren akciğer toplar damarı, sağ kulakçıktan giren de alt ve üst ana toplar damarlar diye söylüyoruz. Olur da kalbin gerçek şekli karşınıza çıkarsa diye bunu da gösteriyorum. Evet, kalpte bulunan kapakçıklar kanın geri dönmesini engeller diyor. Çünkü kanın akışı tek yönlüdür. Her zaman yukarıdan aşağı doğru olacak. Yani burada da görüyoruz. Her zaman yukarıdan gelecek aşağı doğru. Yukarıdan gelecek aşağı doğru. Sonra kapakçıklar 3 çeşittir. Biz gördük zaten bunu. Sol kulakçık ile sol karıncık arasındakini diyor arkadaşlar. Yani şuradan bahsediyoruz. Yazıyoruz. Diyoruz ki biküspit.
Yani mitral kapakçık. Sağ kulakçıkla sağ karıncık arasındakine ise triküspit diyoruz. Bazen sorularda şey gelecek. Diyecek ki sağ kulakçık ile sol kulakçık arasında bulunan kapakçıklar. Bu terim, yani bu söyleyiş yanlış. Kulakçıklar arasında ya da karıncıklar arasında değildir. Kulakçıkla karıncık arasındadır bu kapakçıklar arkadaşlar. Ve ne demiş? Bu üstteki kapakçıklar karıncıklardaki kanın kulakçıklara geri dönmesini engeller. Karıncıklar kalpten çıkan atar damarlar arasındaki ne demiş arkadaşlar? Yarım ay kapakçıkları denir. Yarım ay kapakçıkları şöyle göstereyim tekrar. Karıncıklarla atar damarlar arasında şuralarda bulunuyordu. Yine bunlar da bakın bu kapakçıklar ise atar damarlara pompalanan kanın kalbe geri dönmesini engeller. Yani kan geri dönmeyecek. Her zaman yukarıdan aşağı doğru akış gerçekleşecek diye söylüyoruz. Ne demiş? Damarlar kalple olan bağlantılarına göre adlandırılırlar. Kalpten çıkan atar damarları. Bu arada atar damarlar şurada küçük yazmış. Ben daha büyüğünü şöyle göstereyim. Arter diyoruz arkadaşlar. Atar damarın diğer adı. Karıncıklar ile bağlantılıdır. Çünkü hatırlarsanız şöyle tekrar gösteriyorum. Kalpten çıktığı için atar damar diyorduk. Sağ ne demiş? Sağ karıncıktan çıkan arkadaşlar akciğer atar damarı. Sol karıncıktan çıkanı ise aort atar damarı diyoruz. Kalbe giren damarlara kanı topladığı için toplar damar diyoruz. Bunun diğer adı ven olarak görürsünüz. Kalbe giren damarlara toplar damar denir. Kulakçıklar ile bağlantılıdır. Bakın arkadaşlar, kulakçıklar ile bağlantılı. Sağ kulakçığa girene alt ve üst ana toplar damar. Sol kulakçığa girene akciğer toplar damarı diyeceğiz.